Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün yine bir çekiliş tanıtacağım size. Aynı zamanda bir siteyi de göstermiş olacağım o sırada. Bakın, Easy Skins adlı siteden bahsediyorum. Burada her gün <laughs> beleşçi çok güzel. Her gün ücretsiz 10 jeton alabiliyorsunuz. Yani 10 cent mantığına geliyor. İsterseniz crash oynarsınız, isterseniz slot çevirirsiniz veya şunu çevirmeyi denersiniz. Mesela biz ne yapalım? 10 tane yatırsak mı? Evet, şimdi birazdan başlayacak. Bir deneyelim 10'la. 10'la deneyelim. Nasıl olsa 10 var. Hemen yeşile basacağım arkadaşlar. Zaten onu 20 yapsak ne olur diyeceğim açıkçası. Ama biriktirebilirsiniz bunu. Yavaş yavaş ufaktan biriktirebilirsiniz. Ardından birazdan göstereceğim. Market kısmından item çekebiliyorsunuz bu coinlerle. Peki bakalım gelecek mi? Haydi bir güzel yeşil bize. Hadi bakalım bir 14x yer mi? Olmadı. Olmadı. Evet. Ne geldi? Kırmızı mı geldi? Kırmızı geldi. Yani ondan 20'ye yükseltti işte. Yani bunu belki hani her gün oynamak değil de şuradan her gün 24 saatte bir free'den alabilirsiniz. Ama asıl göstereceğim şey bu değil arkadaşlar. Bakın burada görevler kısmı var. Ve burada bir çekilişimiz var arkadaşlar. Çok az görev var. İşte şunlara birer kere gidiyorsunuz ve bakıyorsunuz. Ve günlük olarak da şunu yapıyorsunuz. Visit, yani ziyaret et diyor. Continue diyorsunuz. Ve bitiyor bu kadar. Benim mesela 14 entry'm varmış. Bu çekilişe katılan az arkadaşlar. 1794 entry var toplamda. Yani çıkma şansı var. 4 günü kalmış. İlk 3 kişiye 100 dolarlık coin verecekler. Ardından 20 kişiye de 10 dolarlık coin verecekler arkadaşlar. İsterseniz buradan marketten çekebiliyorsunuz. Bakın mesela 100 dolara neler var. Player 2 var, Factory New, değil mi? 102 dolara bıçaklar var veya sonraki sayfaya geçelim. Evet, 80 dolar, 70 dolar. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. 10 dolar çıksa peki ne yapacaksınız? Bakın 10 dolara da şöyle güzel skinlerden alabilirsiniz arkadaşlar. Benim favorim şudur bu arada. Bu skill. Hastayım bu iteme. Çıkartmıştık ama sattık gitti. Bunun da linkini aşağıda paylaşacağım arkadaşlar. Bunu hem bir pasif gelir olarak değerlendirebilirsiniz bu siteyi. Günlük olarak girip şuradan 10 coin 10 coin toplayabilirsiniz.
Hem de buradan görevleri yaparsınız. Geçen çekilişte şu an sayfayı göremiyoruz tabii ama geçen çekilişte birçok kazanan arasında birçok Türk vardı arkadaşlar. Türkler bu siteye akın etmiş gibi görünüyor. Çok da fazla ne derler, çok da fazla popüler bir site olmadığı için yurt dışında vesaire. Mesela Facebook'una bakalım. Facebook'ta 3600 beğenme var. Pek bir şeyleri yok açıkçası. O yüzden böyle siteleri ben daha çok <laughs> seviyorum. Çünkü az kişi katılıyor. Az kişi katılınca da daha çok şans oluyor. Bir referans sistemi de yok. Yani insan burada öne geçmek istiyorsa sadece her gün gelip buradaki daily'ye tıklaması lazım. Perdeye tıklaması lazım. Onun dışında bir şekilde öne geçemez diyorum. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Yeni çekilişler gelecektir. Takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın.